Piyasanın yemyeşil olduğu bir günden herkese selamlar. Bizlere yaşattıkları 2 günlük mini ayı sezonundan sonra tekrardan piyasada toparlanma işaretleri görüyoruz. Aslında hızlı toparlanma işaretleri görüyoruz diyebilirim. Bunun tuzak olduğunu sizlere Telegram grubum üstünden de videolarım üstünden de defalarca belirtmeye çalıştım. Tabii ki yanıldığım dönemler oldu. Ancak bu düşüşün tarih boyunca benzerlerini gördüğümüz için bu düşüş bu yüzden beni çok fazla korkutmadı. Hatta dünkü videomu çekerken videonun başlangıcında size içimde anlamsız bir mutluluğun, huzurun ve ümidin olduğunu söylemiştim. Demek ki hislerimde yanılmamışım arkadaşlar. Şimdi içeriye geçmeden önce sizlerden tek ricam videoyu beğenmeniz. Ayrıca aranızda hesabımı takip etmeyenler varsa da mutlaka takip etsin diyorum. Bu videoda piyasadaki çok çok önemli haberlerden ve gelişmelerden bahsedeceğim. Alfalarla dolu bir video olacak sizler için. Aynı zamanda son 7 gündür hangi meme coinlere hem eski yatırımcıların hem de yeni yatırımcıların ilgisi artmaya başladı. Bundan bahsedeceğiz ve sizlere 2 adet de RWA yani Gerçek Dünya Varlığı projesinden bahsedeceğim. Potansiyellerinden de konuşacağız. Gelin direkt olarak içeriye geçelim arkadaşlar. Bir son dakika haberiyle başlıyoruz. BNB 1353 dolara yükselerek yeni bir zirve yaptı arkadaşlar. Son zamanlarda Binance'in kurucusu, BNB'nin kurucusu CZ'nin oldukça aktif olduğunu görüyoruz. Tekrardan hapse gitmeye çalışıyormuş gibi görünüyor bence. Çünkü birçok manipülasyon CZ'nin piyasaya çıkmasıyla başladı. Hatta bu son düşüşün arkasındaki beyin demiyorum ama arkasındaki tetikçi Binance ve Wintermute'tu. Bunlar piyasanın en büyük iki piyasa yapıcısı arkadaşlar. Zaten cüzdan hareketlerine de bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Eğer ki Binance'ten aranızda soğuyanlar varsa, ben artık Binance kullanmak istemiyorum veya yeni bir borsa arayışı içindeyim diyorsanız eğer, videonun açıklama kısmından benim de uzun yıllardır kullandığım OKX'e kayıt olabilirsiniz. Sizlere bazı kampanyalarda bekliyor orada. Kendiniz göz atın derim ben. Piyasalardaki çöküşü tetikleyen haberi hatırlayalım. Amerika'nın Çin'e uygulayacağı %100 gümrük tarifeleri haberiydi. Peki yeni bir haber var. Bu haber bize ne diyor? ABD ve Çin her iki ülkenin de müzakereleri yeniden başlatmaya istekli olduğunu belirtmesiyle ticaret gerginliğini azalttı ve bu durum piyasaların toparlanacağına dair umutları arttırdı demiş bu gönderi. Nitekim piyasadaki toparlanmanın en büyük sebeplerinden biri de zaten bu haber arkadaşlar.
Trump tekrardan önce tehdit ediyor. Bunu globalde haberlerde yayıyor. Yatırımcı korkuyor, satış yapıyor. Sonra blöf yaptığını fark ediyoruz. Ve maalesef birçoğumuz da eski fiyatlardan daha yüksek fiyatlara tekrardan sattığı coinleri geri alıyor. İşte o kişilerden olmayın arkadaşlar. Ne diyoruz? Daima panik satışı yapmayın. Burada gelin piyasadaki en güvenilir tahmin platformlarından birinin verisine bakalım. Polymarket'in tahminlerine göre Çin'e %100'lük gümrük tarifesi uygulanmasının yürürlüğe girme ihtimali an itibariyle sadece %11. Tüm bu panik, tüm bu kaybedilen para boşuna mıydı? Boşunaydı demeyelim aslında. Belki bazılarımıza güzel alım fırsatları sunmuştur diyelim bu düşüş. Yani piyasalar belirttiğim üzere Trump'ın tekrardan bu hususta blöf yaptığına inanmaya başladı arkadaşlar. %89 ihtimalle. Ve bir güzel haber daha. Başkan Trump, Hamas ve İsrail arasındaki savaşın bittiğini söyledi. Esirler özelinde de işte ülkenin tuttuğu esirler özelinde de bazı anlaşmalara gidildi arkadaşlar. Globaldeki bu tarz gerginliklerin dinmesi yüksek riskli yatırım araçları için daima iyidir. Kripto paralar gibi ve daha spesifik olmak gerekirse altcoin'ler gibi. Bildiğiniz üzere piyasada ne zamanki bir gerginlik olsa bu işten en büyük etkilenen yatırım araçları altcoin'ler arkadaşlar. Daha doğrusu düşük piyasa değerine sahip riskli yatırım araçları. Bu yüzden bu tarz haberler iyi. Şimdi kriptocular %70'lik düşüşün ardından %15'lik yükselişi kutluyor. <laughs> Ya işte ümit fakirin ekmeği diyoruz. Ne yapalım? Yani evet, büyük düşüşler yaşandı. Bunlar artık geride kaldı. Yapacak bir şey yok. Yükselişleri tabii ki kutlayacağız. Ne yapalım? Ağlayalım mı yani yükseldi diye? Şu an için keyifler yerinde. Önümüzdeki dönemin çok daha fazla zıpladığımız bir dönem olacağını da inanıyorum. Devam edelim. Şimdi burada bir kripto influencer'ı arkadaş var. Kim olduğunu bilmem, tanımam etmem ki zaten hiçbir şekilde kimliği de sosyal medya hesabında açık değil.
Yaklaşık 233-234 bin takipçisi olan bir arkadaş. Bu arkadaşın böyle bir gönderisiyle karşılaştım bugün sabah. Dün paylaşmış bu gönderiyi ve bu hafta için konuşmuş. Demiş ki az önce Coinbase'deki arkadaşımla konuştum. Gelecek haftanın, yani şu an içinde bulunduğumuz haftanın kripto paralar için tarihi bir hafta olacağını söyledi. Sözlerimi unutmayın demiş. Tabii ki aslı astarı var mıdır yok mudur bilemiyoruz. Nedir bilemiyoruz. Ancak haftayı bilmiyorum ama haftaya güzel bir başlangıç yaptığımız kesin. Haftanın devamının da bu şekilde geçeceğini ümit ediyoruz. Ancak her an her şey olabilir. Buna da daima hazırlıklı olun. Son zamanlarda neden kimse yapay zeka coinlerinden, yapay zeka projelerinden konuşmuyor? İnanamıyorum. Yani gerçek dünyada bu kadar kısa sürede bu kadar hızlı büyümeyi başarabilmiş neredeyse hiçbir sektör yokken tarih boyunca AI projeleri, yapay zeka projeleri hala bence şu an fiyat bakımından çok çok düşük seviyelerde seyrediyor. Peki bu geri dönmeyeceklerinin mi işareti yoksa bir alım fırsatı mı? Bu sorunun cevabını siz verin. Benim bu soruya cevabım net. Ben yapay zeka projelerini çok seviyorum. Gerçek dünyada da kullanıyorum. Hatta birçoğumuz artık ChatGPT gibi, Grok gibi yapay zeka ajanlarını da günlük hayatta kullanıyoruz arkadaşlar bir süredir. Bu yüzden yapay zeka hiçbir yere gitmiyor. Kripto paralar için de bunun bu şekilde olacağını düşünüyorum. Bunu da belirtmiş olalım. Hala burada gördüğünüz birçok proje ve bunların dışında diğer birçok yapay zeka projesi çok çok düşük seviyelerde seyrediyor arkadaşlar. Tekrardan yapay zeka hype'ı geri döndüğünde herkes çok daha yüksek fiyatlardan girecektir diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir tabii. Kesinlikle değildir. Bir de kısaca Bitcoin dominansına göz atalım. Bu arada burayı geçmeden önce aklıma AI Tech geldi. Daha önce defalarca bahsettiğim bir proje ve herhangi bir bağlantımın da olmadığını tekrar tekrar söylemem gerektiğini düşündüğüm projelerden biri. Çünkü çok fazla bahsettiğim için projeyle bir bağlantım olduğunu düşünenler var. Ancak ben beğendiğim, yatırım yaptığım projelerden sizlere bahsediyorum arkadaşlar dönem dönem. AI Tech düşüş öncesi seviyelerini bile an itibariyle yanlış hatırlamıyorsam en son grafiğe baktığım kadarıyla konuşuyorum, aşmış durumda. Yani yapay zeka projelerinin bir kısmı TAO'dan sonra hafif böyle hareketlenmeye başladı. Bu da hype'ın yakın zamanda geri dönebileceğinin erken bir sinyali olabilir. Kesin olacak demiyoruz tabii ki.
TAO'nun yükselişini görenler olmuştur. Şimdi gelin kısaca Bitcoin dominansı grafiğine bakalım. Çünkü burada çok önemli bir sinyal var. Bitcoin dominansı <clears throat> yükselen kamasından aşağı kırıldı demiş. Dominans düştüğünde altcoin'ler patlar. Her altcoin sezonu böyle başlar haliyle. Altcoin sezonu motoru çalıştırıldı. Henüz alevleri görmüyorsunuz demiş. Kısaca grafiğe de bakalım. Gördüğünüz üzere buna Ascending Broadening Wedge diyoruz. Yani yükselen ve genişleyen bir kama formasyonu diyelim. Bu formasyonlar çoğu zaman aşağı kırılır arkadaşlar. Bitcoin dominansında da kırıldığı gibi aşağı kırıldıktan sonra çoğu zaman bu kamanın alt çizgisini test eder. Sonrasında ise büyük bir geri çekilme gelir arkadaşlar. Dominansın an itibariyle grafiği de buna tamamıyla uyuyor gibi görünüyor. Bakın burada mumun gövdesine bakarsanız, çünkü yukarıda pinlediği yer çok daha yüksek. %63-64 seviyelerine pinledi. Ancak eğer ki mumun gövdesine bakarsanız artık bu retest de tamamlanmış gibi ve aşağı çöküşüne Bitcoin dominansı hazır görünüyor arkadaşlar. Bunun yaşanması durumunda hele ki Bitcoin fiyatının da yükseldiği bir senaryoda altcoin'ler patlayacaktır. Şüpheniz olmasın. Gelin size kısa bir korku filmi izleteyim. 3 gün önce gece ne olduğuna kısaca farklı bir perspektiften göz atalım. Bitcoin 116 bin dolardan 100 bin dolara düşüşünün 30 saniyelik zaman atlamalı grafiği arkadaşlar. Gerçekten korkunç. Bakın. Şunu görüyor musunuz? Kırmızı mumları, ard arda gelen kırmızı mumları nasıl bütün longları patlata patlata ilerliyor. Hatta burada hala bazı yatırımcılar düşen bıçağı yakalamaya çalışıyor ve maalesef ki ardından çok daha fazla kırmızı mum geliyor arkadaşlar. Korku filmi. Bugünü de atlattık. Bu arada hepinize tekrardan tebrikler. Çünkü tarihin en büyük tasfiye anlamında çöküşünü atlattınız arkadaşlar. FTX ve Covid bu gördüğümüz çöküşten sonraki en büyük çöküştü. FTX artı Covid çöküşünün yaklaşık olarak 10 katlık bir çöküş gördünüz. Yani gördük diyelim daha doğrusu. Hepinize tekrardan hepimize geçmişler olsun. Bunu da atlattıysanız, o çöküşten de sağ çıktıysanız bu piyasada artık sizi kimse yıkamaz.
Bunu da belirttiysek gelin long likidasyonlarından bahsetmişken bir de short likidasyonlarından bahsedelim. Henüz gerçekleşmemiş olan short likidasyonlarından. Burada gördüğünüz Bitcoin likidite haritası arkadaşlar. Bakın aşağıda bu arada bu çok basit bir grafik. Burada sarı ne kadar yoğunsa orada o kadar likidite birikmiş demektir. Piyasa yapıcılar da neredeyse her zaman bu biriken yüksek likiditeleri toplamak için piyasayı fiyatlara o yöne sürükler arkadaşlar. Çünkü bu şekilde para kazanırlar. Gördüğünüz üzere, tecrübe ettiğimiz üzere geçtiğimiz 3 günlük süreçte aşağıdaki likiditenin tamamı, neredeyse tamamı toplandı. Çünkü birçok kişi Bitcoin'de 110 bin dolarlara, 108 bin dolarlara, 105 bin dolarlara, hatta kendine çok güvenenler 102-103 bin dolarlara stop loss koymuştu veya o bölgelerden long pozisyon açmıştı. Ancak fiyat 24 saatlik mumda 20 bin dolar Bitcoin özelinde aşağı çekildiği için aşağıdaki bütün işlemler patlatıldı arkadaşlar piyasa yapıcılar tarafından ve bu likidite toplandı. Şimdi piyasanın yönü bence artık yukarı. Neden diye soruyorsanız şu sarının yoğunluğunu görüyor musunuz? Likiditenin artık çok çok büyük bir kısmı aşağı yönde değil. Çünkü onu topladılar. Yukarı yönde. Yani piyasayı shortlayanları hedefleyeceklerdir. Çok çok kısa bir süreç içinde diye düşünüyorum. Eğer ki Bitcoin yeni bir zirve yaparsa yalnızca o bölgede 13 milyar dolar değerinde short işlem tasfiye edilmiş olacak arkadaşlar. Meme coinler demiştik videonun başında. Gelin bakalım ne demek istediğimi. Burada gördüğünüz Holder Scan analizine göre son 7 günde en fazla toplanan hem eski cüzdanlar, eski yatırımcıları tarafından hem de yeni cüzdanlar tarafından toplanan, ilgi gören meme coinlerin listesi arkadaşlar. Bu bize çok fazla şey söylüyor olabilir. Bunların bu arada birçoğu tabii ki benim cüzdanımda yok. Sizlerde hangileri var bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ancak listeye kısaca göz atalım. Gördüğünüz üzere listenin başında USELESS var. Ardından Fartcoin geliyor. Ardından WIF. Ardından SPX 69 çift 0, sonra Nobody, Popcat, Troll, Moodeng diye gidiyor arkadaşlar. Tabii ki bu liste hiçbir şeyin garantisi değil. Bunu da belirtmekte fayda var ancak yatırımcıların son 7 günde ilgisinin arttığı, toplamaya başladığı meme coinler listesi olarak da videoda yer vermek istedim.
Dilerseniz <clears throat> ekran görüntüsü alabilirsiniz. Umarım görüyorsunuzdur. Belki telefondan izleyenler net olarak göremiyordur ama ekran görüntüsü alıp zoom yapabilirsiniz arkadaşlar. Aldıysanız devam edelim. Şimdi ne demiştik? 2 adet RWA coin'inden bahsedeceğiz. Ondo'yu zaten biliyorsunuz. Birçoğunuzun bildiği bir coin. Arkasında olağanüstü partnerleri, olağanüstü ortaklıkları olan ve çok çok büyük yatırımcılar tarafından desteklenen Wall Street'in gözünü diktiği bir RWA projesi arkadaşlar. Bu yüzden benim için RWA seçimi anlamında piyasanın belki de en iyi seçimi diyebilirim. Chainlink RWA sektörünün en büyük coin'i arkadaşlar. Ardından işte liste devam ediyor. Ondo orta riskli, yüksek potansiyelli güzel bir seçim olabilir. Eğer ki <clears throat> sepetinizde hala herhangi bir RWA coin yoksa. Ancak ben <clears throat> özür diliyorum arkadaşlar. Ancak ben daha fazla risk almak istiyorum. Daha büyük düşüşlere hazırım. Ancak Ondo'dan daha yüksek potansiyelli bir RWA coin eklemek istiyorum portföyüme diyorsanız Plume'ü göz önünde bulundurabilirsiniz seçenekler arasında arkadaşlar. Gelin ikisinin de kısaca, hatta buradan dilerseniz X hesabına da göz atabilirsiniz Plume Network olarak. Burada destekçilerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Aşağılara indiğinizde ortaklıklarını da paylaşıyorlar genel olarak. Ancak web sitesini, yani resmi web sitesini kontrol etmenizi tavsiye ederim. İlginç bir proje. Gerçekten ilgi çekici bir proje. <clears throat> Şimdi ne demiştik? Gelin ikisinin de potansiyellerine bakalım. Bu arkadaş demiş ki piyasa RWA'ya geri döndüğünde gerçek olanlar parlayacak. Ondo kesinlikle 10 katına çıkacak. Kesinlikle gibi kelimeleri sevmediğimi biliyorsunuz. Ancak tahminini beyan etmeye çalışmış. Ama Plume'un her yerinde 100x yazıyor demiş. Yani buna benzer bir anlam taşıyan <clears throat> bir çeviriye bakıyoruz şu an. Gelin bu iki coin'in de potansiyellerine kısaca bakalım. Bakın nereye gideceğinden bahsetmiyorum. Potansiyellerinden bahsediyorum. En iyi karşılaştırma da Chainlink'le olur diye düşünüyorum. Çünkü Chainlink RWA sektöründe büyük bir proje. Bu arada yakalaması da kolay bir proje değil. Ancak Chainlink'in de tabii ki fiyatı ve piyasa değerinin de daha yükseklere ulaşacağını göz önünde bulundurun. Gelin Ondo'nun Chainlink'in Piyasa değerine ulaştığında kaç x yapacağına bakalım. Eğer ki Ondo Chainlink'in şu an bulunduğu piyasa değerine ulaşırsa 5.3x yapmış olacak. Chainlink'in zirvede ulaştığı piyasa değerine ulaşması durumunda ise 8.5x'lik bir yükseliş yapmış olacak. Bunun gerçekleşeceğine inanıyor musun diyorsanız eğer benim cevabım evet arkadaşlar. Ben Ondo'nun Chainlink'in eski ATH'sinde ulaştığı piyasa değerine aşağı yukarı ulaşacağını düşünüyorum. Tabii ki tekrardan söylüyorum, yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Daima kendi risk yönetiminizi sağlayın. Ancak Ondo 8-10x potansiyeli olan coinlerden biri bence. Düşüncem bu yönde. Bir de Plume'a bakalım arkadaşlar. Buraya Plume yazdık. Chainlink dedik. Şimdi Plume Chainlink'in şu an bulunduğu piyasa değerine ulaşırsa 55x yapmış olacak. Chainlink'in ATH'sinde ulaştığı piyasa değerine ulaşması durumunda yaklaşık olarak 90x'lik bir yükseliş kat etmiş olacak arkadaşlar. Bunun olacağını düşünüyor musun diye sorarsanız eğer hayır. Ben Plume'un 90-100x yapacağını düşünmüyorum. Çünkü token ekonomisi çok çok iyi değil. Bunu da belirtmekte fayda var ancak bu konuda birazcık ön yargılı yaklaştım daha önce Plume'a. Token ekonomisi her ne kadar çok iyi olmasa da bu arada dolaşımdaki arzı toplam arzının yalnızca 3'te 1'i. Bu beni birazcık rahatsız etmişti. Ama önümüzdeki aylarda dolaşımdaki arıza token salınım oranlarını kontrol ettikten sonra birazcık ön yargı yaptığımı fark ettim. Çünkü yakın zamanda öyle çok büyük kilit açılımları yok arkadaşlar Plume özelinde, bunu da belirtmekte fayda var. Yani önümüzdeki 3 ila 6 aylık süreçte Plume 90x yapmasa da çok çok büyük yükselişlerin altına imzasını atabilir. Bunu da bu şekilde belirteyim. Tabii ki tamamıyla kendi düşüncem. Ve gelin <laughs> Donald Trump'ın oğlu, 19 yaşındaki en genç oğlu Barron Trump'tan kısaca bahsedelim. Sinir bozucu bir haber. Barron Trump kripto dünyasındaki en büyük çöküşün ardından 500 milyon dolar değerinde bir mega yat siparişi verdi. Herkes para kaybederken Barron Trump bunu nasıl yaptı arkadaşlar? Bu konuda çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü YouTube'dan ban yemek istemiyorum. Sizler de güzel üsluplarla kendi düşüncelerinizi bu konu hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki şimdi herkes sordu. Herkes para kaybederken kim para kazandı? Çünkü piyasalar bu şekilde çalışır. Birileri para kaybederken birileri para kazanır. Bu parayı kimler kazandı diye merak ediyorsanız eğer bence cevabı gayet net. En azından cevapların biri gayet net diyorum.
Tırtıl tam dünyanın sonunun geldiğini düşündüğü anda kelebeğe dönüşür. Çok güzel bir mesaj değil mi? Motivasyonunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Piyasada ne olursa olsun pozitifliği elinizden bırakmayın ve daima sağlıklı olun, motive olun. Videoyu izleyen herkese teşekkürler. Eğer ki hala beğenmeyenler varsa, içeriği faydalı bulduysa videoyu beğenmeyi unutmasın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Kriptoetle kalın, hoşça kalın. Ve daima sevgiyle kalın.